Hadi bir anlığına hayal edelim. Güneş ve ay gökyüzünden çalınmış. Dünya sonsuz, acı bir kışa gömülmüş. Ne Asgard'ın görkemli tanrıları ne de Midgard'ın fani insanları bu dehşetten kaçabiliyor. Bu sadece bir hikaye, bir efsane değil. Bu, tanrıların bile kaderini belirleyen o korkunç kehanet, Ragnarok. Peki tanrıların sonunu getiren bu kıyamet nereden çıktı? Hikaye bir gün aniden savaş çıkmasıyla başlamaz. Ragnarok, kehanet zincirinin adım adım tetiklenmesiyle geldi. Her şey Nornların belirlediği kaderin bir parçasıydı. Ama bu kehanetin ilk ve en acı verici tetiği sevilen tanrı Baldr'ın ölümüydü. O öldüğünde düzen bozuldu. İskandinav dünyası artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişti. Bu ahlaki çöküşün yarattığı büyük depremler ve kaos işte en büyük bombayı patlattı. Loki'nin üç canavar çocuğu serbest kaldı. Dev kurt Fenrir zincirlerini kırdı ve intikam için beklemeye başladı. Dünyayı çevreleyen yılan Jormungandr okyanustan yükselip karayı zehirlemeye hazırdı. Karanlıkta kurtlar güneşi ve ayı yuttu. Artık geri dönüş yoktu. Oyun başlamıştı. Heimdall'ın borusu çaldı. Bu kazanılacak bir savaş değildi. Bu kehanetin kaçınılmazlığına karşı verilen son ve onurlu bir direnişti. Bir yanda Asgard tanrıları, diğer yanda Muspelheim'ın alevli devleri ve karanlık ordular. Odin, bilge tanrıların lideri, kurbanı olduğu dev kurt Fenrir ile karşılaştı. Kehanet gerçekleşti. Odin, Fenrir tarafından yutuldu. Thor, kadim düşmanı Jormungandr ile efsanevi bir düelloya girişti. Yılanı öldürdü ama onun zehrine yenik düştü. İki titan da yok oldu. Bu savaşta herkes düştü. Dünya denize battı. Yıldızlar gökyüzünden düştü ve güneş karardı. Surtur'un alevi Asgard'ı küle çevirirken evren tükendi ve geriye sadece mutlak bir boşluk kaldı. Ama Ragnarok bir sondan fazlasıydı. O kozmik bir döngüydü. Yıkımdan sağ çıkan birkaç tanrı ve iki insan küllerin arasından yükselen yeni bir dünyaya adım attılar. Ragnarok bize her şeyin kaçınılmaz bir sonu olduğunu, ancak bu mutlak sonun bile içinde yeniden doğuş umudu taşıdığını fısıldar. İşte bu kehanetlerin kalıcı gücü budur. Sizce bu yıkım ve yeniden doğuş döngüsü günümüz dünyası için bize ne anlatıyor? Yorumlarda buluşalım.